Şimdi Giresun'a gideceğiz. Giresunlu Naim Tozlu elektrikten tasarruf etmek için bir değirmen geliştirdi. 2 yıllık çalışmanın ürünü olan değirmen fındıkla çalışıyor. Elektrik enerjisinden %80 tasarruf sağlıyor.
Karadeniz'de fındığı kabuğundan ayırmak için kullanılan en önemli alet patoz. Ancak patozun elektrik sarfiyatı oldukça fazla. Giresun'un Naim Tozlu bunun önüne geçmek için elektrikli fındık değirmeni geliştirdi. Tozlu 2 yıl üzerinde çalıştığı değirmeni Giresun Küçük Sanayi Sitesi'ndeki atölyesinde yaptı.
Fındığı daha iyi nasıl kırabiliriz, nasıl yapabiliriz? Araştırarak, bunları geliştirerek, birçok makineden esinlenerek, hatta hava basıncıyla sıkıştırarak kırmaya, birçok şeylere uğraştım. Yani bu deneme yaptım çok birçok şeylerde. Fakat bu en güzeli.
Elektrikli değirmen şu an deneme aşamasında ve sorunsuz çalışıyor. Bu değirmenle elektrikten %80 tasarruf ediliyor.
En büyük avantajı enerjiden tasarruf.
Ne kadar mesela bir oran verebilir misiniz?
Oran verebiliyorum. Şimdi bu 0,75 kW, taşta 5,5 kW. Yani nasıl diyelim böyle 6'da 1.
Klasik değirmenler ayda 132 kW elektrik tüketirken Tozlu'nun geliştirdiği değirmen 20 kW elektrikle çalışıyor.